Bir protesto gibi. Yani adam Instagram'ın günümüzde
Şuna bakalım.
Evet. O zaman bölümümüze başlayalım.
Ne? Burak saçmalama ya, daha geçen hafta çektik, saçmalama.
Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
TikTok paranormal videoları.
Daha yeni çektik, saçmalama. Burak saçmalamadın yani, saçma mı istersen?
TikTok'ta paranormal videolar mı varmış ya?
Yine kapattım bütün ışığı. Ha.
Bugünkü korku bölümümüz bir sosyal medya platformundan olacak.
Nasıl ya?
Bak şimdi ya, ne oluyor oğlum?
Allah Allah.
TikTok'ta yer alan paranormal, videolara, tepki
Paranormal videolara tepki, veriyoruz.
Bak şimdi böyle diyoruz, biraz üç buçuk. Biraz daha var ya beş buçuk olacaksın yani.
TikTok'ta korku bölümü ne ya?
Harbiden ya.
TikTok'ta yer alan paranormal videolara tepki vereceksin.
Yan yana insan bağdaştıramıyor.
Güzel. Sevdim bu içeriği.
TikTok'ta ne korku olabilir? sekiz saniyelik ne korkutabilir?
Seks.
sekiz.
Ha. Ee, önce çok basit olan üç tane kısa videomuz var. Onunla başlayacağız.
Çok ilginç olabilir. Çünkü TikTok gerçek hayatın içinden kopuyor.
Evet.
İzleyelim.
Tövbe tövbe. Korkmaya başladım.
Hayır tam bebek var.
Nerede bebek?
O işte bebek değil mi o?
Ne?
I'll kill you, son of a bitch.
Düşünsene çocuğun yanında böyle bir şey gördün.
I kill you son of a bitch falan deyip gidiyor. <laughs>
Ne oğlum o?
Bebek bu bu.
O ne peki?
I'll kill you, son of a bitch.
Bir var mı dakikada?
Ne?
E devamı?
Yok. Odayı basıyor, bitiyor orada video.
Yalan.
Bence de yalan bu arada.
Babe falan dedi. Yani onu isteyen bir kadın sesi duydum. Ama o kadın çok çekici değildi galiba.
Kim? Devam.
Hey guys, so someone commented in one of my videos.
Bak bu kurgu yani. Halloween belli ki. Arkada Halloween süsleri var. Kapı açılıyor.
O s- ya. Ay Burak saçmalama, çok korktum. Ay çok kötü. <laughs> Bir dakika. Ya ya bu benim başıma gelirse. Oha çok kötü bir video.
Çok gerçek çünkü.
Hayır başta çünkü şey oldum böyle. Oha çok korktum lan.
So I'm gonna try that on and um,
Sen dal dalga mı geçiyorsun oğlum sen?
No. Um,
Ne? Ay ışık gitti.
Oyunculuğu da kötü olmuş kızın.
Oo.
Nope. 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 Nope.
Gördün mü ne oldu?
Abi ben korktum.
Nasıl oldu bu?
Nasıl oldu?
Deniz düşünsene canlı yayında arkanda biri görüyoruz. Tek zaman böyle şey düşündürtme içim geçiyor.
Prodüksiyon bunlar.
Ya ne
Bunlar yalan Burak.
Bence de yalandır ya. Öyle bir şey mi olur? Ama işte bizim de mesela bir tane TikToker'ın mıydı galiba? Başına geliyor ya böyle bir şey.
Oo.
Gördün mü lan?
Dur oğlum ya.
Çok kötü şu an. Abi! Abi çok kötü. Çok kötü.
Bir gölge gibi bir şey geçiyor yani. Böyle hani insan da değil, küçük bir şey.
Evet.
Nasıl yani?
Bayağı parmaklığın arkasından gölge geçiyor abi.
Evet bak bu ilginçmiş diğerlerinden. Çünkü kızın hiç haberi yok yani.
Kafayı yiyeceğim.
Abi biri o evde yaşamaya nasıl devam ediyor?
Ay.
Hiçbir şey almadan çıkar giderim bak. Yeni bir hayat kurarım <laughs> kendime başka bir yerde. Kimlik falan da almam.
Ya muhtemelen orada bir ışık şeyi var abi. Gölge gölgesi. Yani orada fazla ışık patlıyor oraya. Farkındaysan sol tarafta yukarıda.
Tamam.
Oradan gerçekten biri geçiyor aslında. Anladın mı? Göz yanılgısı yani bu.
Gölge gibi gözüküyor.
Aha.
Hani insan da diyemezsin, anladın mı? Hani bir gölge gibi, silüet gibi bir şey geçiyor.
Neydi o o zaman?
Cindi Burak. Bunu mu duymak istiyorsun?
Ya TikTok'ta gerçekçi gelmiyor. Hani YouTube'a koysa daha gerçekçi geliyor da TikTok böyle çok şey bir...
Ne oldu kız?
Şunun ışığı yansıyor. Gözüme aldı bak.
Allah Allah. Kendi eliyle kendini korkuttu ya.
Ay korktum ya gerçekten.
Genel olarak bunlar seni galiba çok ürküten videolar olmadı. Değil mi? Evet. O zaman birazcık daha çıtayı...
Kat, katman mı atlıyoruz?
Evet. Şimdi abi Amerika'da bir mezarlıkta çalışan güvenlik görevlisinin birkaç gün içerisinde başına gelenleri izleyeceğiz.
Bak mezarlık gerçekten beni tırstırıyor.
Vallahi.
Geceleri, geceleri özellikle abi mezarlığa girmeyin derler. Mezarlıkta yatmayın derler.
Mezarlıkta niye yatacağız lan?
Yani evden kaçan arkadaşlarım var benim.
Ne oluyor?
Mezarlıkta uyuyorlar. Bulamadık bir de onları.
Ya yürü.
Ne? Ha, ben de
So, I'm actually hearing something banging on the door. I'm hoping I'm gonna catch this son of a bitch.
Oha bu avcı gibi bir adam mı?
Um, okay, I'm back.
Ha?
Oha.
Door was open again.
Ben çok korkuyorum.
Hello, security.
Help mı?
Okay. I don't know how the hell they keep opening these. Hello?
Aa, çok abi çok kötü.
Dur dur koşuyordu oğlum,
Kafayı yiyeceğim. Çok kötü. Cidden kafayı yiyeceğim ya. İnanılmaz.
Koşuyordu.
Oğlum ne yapıyorsun?
Çok korktum.
Koşuyordu
Ya ben nasıl uyuyacağım? Çok fenalaştım şu an ya.
tabii.
Bir dakika dur. Ay bir anda ekrana doğru koşacak zannettim, dur.
Hello?
Ay.
Oha, şap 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 sesler geldi.
Yeah. Um.
Oğlum çık git. Run yani.
Hey, you need to come out. I'm not playing anymore.
Bir şey çıkmayacak değil mi Burak?
I don't know where the hell these people are or where.
Ay çok kötü. Ay çok kötü. Vallahi çok kötü. Ben fenalaşıyorum. Ay.
Jesus fucking Christ. All right, cop. What the hell?
Bu aynı adam mı?
Evet evet hepsi aynı.
Hey kid!
Oha, çocuk mu o?
Kid!
Görüntü bozuluyormuş gibi yapıyorlar editle.
Fuck that. I don't know where he went.
Eee, full edit.
This kid fucking running from me. Kid!
Yok ya.
Holy God.
Bence bu gerçek olamaz ya. Böyle bir şey olmaz.
Abi bu ne rahatlık.
This is supposed to be the most haunted
Hadi çık artık, çık artık hadi ya. Hadi çık da biz de kurtulalım anasını satayım ya.
Ay.
Okay, I've got my taser out now, y'all, just to be aware. Fucking Jesus
O çocuk büyük ihtimal konuşan da yani. Bakamayacağım.
Oha, hep çocuk sesleri korkutucu bir öğe olmuştur zaten. Ve şu an çok karanlık gerçekten.
So what is up, you guys? Um, so my security officer that I'm supposed to have here tonight, he uh, came in and turned everything in today.
Bitsin artık ya. Neymiş peki? Aa, gördün mü?
Um, we've got somebody that's going to be buried here tomorrow, so I'll be doing a escort. Right now, I'm just
Kimdi o?
Ay çok kötü.
Bir dakika geri alsana.
Ne gördün ki?
So I'll be doing a escort.
O ne bura?
Right now I'm just,
Oha.
Ve adam fark etmiyor.
so I'll be doing a escort. Right now I'm just,
Bir dakika, o neydi orada?
so I'll be doing
Arkadaşlar
a
Bu ne biçim
gerçekten çok kötü ya.
escort.
mezar ya bunlar?
Right,
Bunlardan korkan var mı cidden diyorsunuz? Ben inanılmaz korkuyorum şu an, içim titriyor.
right now I'm just,
Ay.
Gerçekten ilk şu ekrandan değil şu ekrandan izleyeceğim. Sırf sizin yorumlarınız kafamı dağıtsın diye.
all right, guys. Um, there was somebody standing in the corner.
Ne çalıyor?
I just saw that when my video uploaded, and what the fuck?
Deniz Seki mi çalıyor? Ha.
Göremiyorum ki.
The lights are flickering on and off. Hang on a second, guys.
Ne oluyor?
So, don't know what the hell's going on here, but I'm about to check this out.
Gerçek bir korkusu.
Okay, guys. I'm really not sure what's going on here.
Ay ya.
Çık artık, çık artık ya.
Yeah, I'm fucking done.
Çok
Um, this is some spooky fucking
Ay çok kötü.
Çünkü gerçekten korkunç.
shit going on here. Um, nope.
Ama inandırıcı değil.
This is why my security officer fucking quit. Um, just so y'all can be witness here, I'm checking all this shit. I'm getting the hell out of here. This is my day off.
Bırak bırak, boş ver.
Kurgu mu? Ay lütfen kurgu olsun ve hayatta böyle şeyler olmasın ya.
So what is going on, you guys? There is a red truck out here.
Ay yeter.
Um, and the chapel lights just came on.
Girme artık sen de eve dön.
Hello?
Biri konuşuyor. Bırak ya. Gerçekten sinir oluyorum, izlemeyeceğim. Of.
Ay. Deli. Zaten bekliyordum böyle bir şey. Ay of. Aman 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 üf git tövbe tövbe. Ay git böyle şeyler valla ben korkarım ha.
Ay izlemeyeceğim, topla. Tansiyon düştü zaten ya. İzlemeyeceğim. Öf.
Çok kurgu bu. Bu çok kurgu.
İzlemeyeceğim.
Hiç inandırıcı değil.
Kıpkırmızı oldu, farkında mısınız?
Hmm, ışık bu sefer kalıcı. Kapının sesinin gıcırtısında bile bir rahatsız edici bir hava var ya.
Hello? Hey, look, if you're just out here fucking with me, you're fixing to end up in jail, you understand? So where are you?
Aa, mırıltı sesleri geldi.
Nope, I'm getting the fuck out of here. Fucking done with this shit, man.
Ya bir de done with this shit diyor.
Ay ben kaldıramayacağım. Ay ben gerçekten Ya. Yüzde yüz fake mi? Kurgu mu?
Devam ediyor.
Nereden kurgu gibi geliyor size?
Video upload etmeye.
Nope, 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 nope. Hell to the fuck no, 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 no.
Anlamadım sadece gel.
Somebody's out here fucking with me.
Bilmiyorum, gerçek değilse bile çok korkunç.
Oh, this is scary fucking shit. I ain't doing this garbage no more.
Ay korktum gerçekten ya.
İlginç.
Evet, mezarlıklar her zaman
Of çok kötü oldum.
Ya.
ürkütücü olmuş olabilir.
Oh, this is some scary fucking shit. I ain't doing this garbage no more.
Yeni mi anladı ama? Of ya, aşırı gergin. Gerçekse aşırı gergin. Değilse kurguysa bile ko gerdi yani.
Oh be kardeşim be, oh be kardeşim ya. Şimdi bir şey diyeceğim, <laughs> bırak bir dakika, biraz bir nefes alalım.
Oh.
Bu bir şaka olamaz. Ya lütfen şaka olsun.
Şaka derken bu adama mı birisi şaka yapıyor olamaz?
Ya evet abi. Yani bilmiyorum ya.
Şey çok edit. Hani o kamera bozuluyor falan ya.
Evet.
Ya bir git dedim ya.
Evet.
Bir git dedim.
Ama şöyle bir şey olamaz mı? Belki gerçekten adam böyle bir şey yaşıyor.
Hmm.
Bir yandan da bunun böyle suyunu çıkarıp takipçi kasmaya çalışıyor.
Abi TikTok'a yüklemezsin ya.
Abi mezarlık bir daha.
TikTok nedir abi? TikTok'a yüklemezsin yani.
Adam dışarı çıktığında da seslerin yanından geliyor oluşu ilginç değil mi?
Ay. Evet ama bu sesleri bizim de duyuyor oluşumuz beni şüpheye düşürüyor.
Ne? Ama yani geliyorsa geliyordur yani.
Ulan o kadar yeteneğin var, ruhsun, ortalarda takılıyorsun, bedenin yok, görünüşün yok falan. Ha, Bir kameraya sesin geçiyor, inanamıyorum.
Evet. Olabilir. Niye olmasın? Şimdi geldik sıradaki videomuza.
Geçelim.
Geçelim.
Go to the right.
Okay.
And they should be over on those shelves down there.
Okay.
Ne kadar berbat bir oda.
Uh, is it
Oo aman tanrım.
like the plastic boxes?
Ama bu niye videoyu çekiyor?
Oğlum ne çıkacak ya?
Canned goods on them.
İzle izle bak neler var.
Bebek mebek değişik değişik.
Okay.
Ne oluyor Burki, ne olacak?
Ay. Ay bu ne ya? Burada niye bir sürü bebek var?
Aa, ne olmuş lan?
Bu ne?
Oha abi, konserveler her zaman çok korkutucu olmuş.
Okay, found him.
Ay! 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 Ay çok kötü.
Uuu.
Ay inanamıyorum. Ay çok kötü. Yok. Yok abi. Altında da şort falan var yani. İyi ki daha geriye sıçramadım böyle. Minnacık. <laughs> Ev şortu. Ay tabii. Ay. Abi. Ya devam diyor musunuz? Manyak Ya kafayı yiyeceğim. Hayır, kurguysa bile korku filmi gibi düşünün yani. Çok korkunç abi. Altıma sıçacağım. Evet, ben de. Ay. Ananas felak falan oku okuyacağım okuyacağım yayın bitsin hemen böyle bir şeyler okuyacağım.
Bu.
Ay ay aynı yerden açma ne aynı.
Ay ne? Ya! Sıkıldım artık. Şu tuzaklara düşmekten çok sıkıldım.
Okay, found him.
Aa, tamam ben burayı
Ne o ne o?
Ay. Ay.
Okay, found him.
Ya tamam yeter. Ay çok kötü.
Neydi o? Adam vardı.
Niye bu kadar küfür ediyorsun?
Korktum.
Ay sinirim bozuldu.
Evet, korkutucu. Bir tüylerim ürperdi yani. Ama yine gerçekçi olmayan bir video izledik. <laughs>
Ya bence olabilir ya.
Bodrum çok enteresan Bodrum
Saçma sapan bir bodrum.
Oyuncak bebekler var. Bir sürü kutu var.
Işık niye yok arkadaşım?
Ben şu e, Amerikan filmlerindeki veyahut da Amerikan evlerindeki bodrum mantığını anlamıyorum. Çok ürkütücü ya. Çok gereksiz ürkütücü yani.
Olabilir bence.
Orayı da yapsana. Bak mesela bir Türk olarak oradan bir ev satın alsan abi o Türk o bodrumu öyle döşer ki. Bak net söylüyorum, oyun odası, bilardolar,
Ay ben şu an odada hareket eden her şeyden korkuyorum ya.
langırtlar, onlar bunlar ve hani evin en aydınlık yeri falan olur orası.
Evet.
Hani insanlar yukarıda oturmaktansa aşağı inip eğlenmek isterler. Ama bu lerde şey yok.
<laughs> Ne dedin lan?
Sansür koydum. Onlarda böyle bir şey yok. Kültür yok.
Güzel.
Bo- Bodrum full şey yani artı on sekiz.
Bitti mi? Daha bitmedi <laughs> bırak yeter. Seri işkence falan mı bu, ne bu?
Sonuncusuna geçiyoruz artık.
Bana da işkence.
Şimdi şunu söylemek istiyorum yani. Şimdiki izleyeceğimiz videoda bir kızımız evde kardeşiyle birlikte saklambaç oynuyor. Saklambaç oyunu sırasında başına gelen şeyleri ardı ardı TikTok'ta paylaşıyor. Onları izleyeceğiz.
We were playing hide and go seek in the dark, and it was my turn to count. But I'm a chicken, and I gave up, so I'm just sitting in the kitchen. But my one of my sisters made a fake number and is texting me saying that they're gone and that there's someone in the house. And I know it's them, but I'm just like really scared because I don't like that kind of stuff. Okay, I'm like, stop! That's not funny, Mia! Get out of here right now. Get in the kitchen. Mia, I'm done.
I hate this. I hate it. I hate it. Stop!
Kardeşini korkutmaya çalışıyor.
There it is again. Let's go see if it's Mia or Let. Mia, I know that's you.
Mia yok mu ortalıkta? Çok bağırdım, çok özür dilerim.
Oh. Is that?
Oo, o ne lan?
O ne oğlum?
Ne anlamadım.
Görmüyor musun?
O ne?
Sol altına bak.
Tamam çocuk var.
Çocuk değil.
Oh. Is that?
Oo.
Is I'm in the elevator right now. It
Abi o neydi öyle?
O ne ya?
Is I'm in the elevator right now.
Ay ben çok korkuyorum şu an.
It locks if you don't press.
Valla şuram atmaya başladı. Sinirlerim bozuldu.
Abla niye dışarı çıkmıyor?
Birisi var.
Başka kapı mı yok? Malikane gibi evde.
Var ya.
It's too. In case something happens to me.
Mesela bunu çekeceğine polisi arasa, anasını babasını arasa falan. Neden TikTok çekiyorsun yani? Gerizekalı.
Run to something because I don't know what's in here, but I know something is, and it's not one of my sisters.
Duyuyorum, öyle de duyuyorum.
Lütfen daha korkunç şeyler olmasın ya.
Abi birisi şaka yapıyor yani. Yüzde yüz belli bu şaka yapıyor bence birisi.
Acaba kendini kurtarabilecek misin?
Ne? Bu çıkacak yine bir şeylerin.
E benim
Ya yok artık.
Hey, kafası göt. Koluyla bacağı yer değiştirmiş.
Saçma.
Oha, sese bak.
Ne oluyor be? Ya bunlar evde film çekmişler resmen. Üf, bu ne?
Ay bu ne ya?
Uydurma bu. Uydurma bu abi.
Ay hayır, arttırmayın video ışığını falan ya. Ben izlemeyeceğim bu kısmını, siz izleyin. Chat'e bakacağım, geçince bana geçti deyin.
Oğlum
Geçti deyin.
tam korku filmi gibi değil mi ama?
Güzel yapmışlar.
Oha. Ama maske takan bir adam ya. Bunlar evde kurgu yapmış, ben sana söyleyeyim.
Hayır hemen şu an demeyin.
Kurgu mu diyorsun?
Geçince geçti deyin.
Kurgu ama niye bu kadar gerdi kurgu olduğunu bilmiyorum.
Hala orada, gördüm.
Başarılı kurgu yani.
Bitti mi?
Geçti mi?
Ne oldu?
Ha,
Kötü şeyler.
tamam.
Kıza bir şey musallat olmuş.
Ya bu yalan bence.
Adam bayağı insan.
O yaratık kızı bağlayıp kızı TikTok'a çıkmaya devam ediyor.
Evet.
<laughs> Evet diyor bir de.
Teknolojiyi yakalamış birisi yani. <laughs> Teknoloji.
Dur, TikTok mu çekiyorsun? Korktun mu? Gel bir tepkini alayım ben senin. Evet bağla. Otur şuraya. Ağla sen şimdi. Çekiyorum.
Bence de bu biraz...
Her şey, her şey yeni başlıyor.
Yeter artık. Yeter. İstemiyorum ya. Işık yak abi.
Öyle.
Bir saattir karanlıktayız.
Dövüyor mövüyor, bağlıyor, onu çekiyor, sonra karanlık bir yerden telefonu koyup dikilmiş oraya şey yapıyor. Bu, bu kurgu yani.
Kurgu. Tamam. Şimdi bu ablamız bu videoyu çektikten sonra TikTok'una bir yıl boyunca hiçbir şey koymuyor. Bir yıl sessizlik.
Hı hı.
Bir yıl sonra yeniden videolar atmaya başlıyor abi. Şimdi onları izleyeceğiz.
Tamam, kızın muhtemelen beyni yıkanmış. Kafayı sıyırmış falan.
Hey Mom, I know you said to send you more videos, so here I am. I miss you guys. I miss California, but I guess.
Canavarla mı evlendi, ne oldu?
<laughs> Kind of boring. I just wanted to show you my room. This is the bedding I got. This is the duvet that I grabbed from the house. Um, there's all my books that I could not fit on that shelf. Hey Mom, as you probably saw in the last video, some really weird stuff has been happening around here. Like I keep hearing.
Ya artık yok abi, inandırıcılığı yok bunun ya.
Ya şöyle abi, kızı bağladı, bağladığı kişinin ne olduğunu gördü. Ne olduktan sonra bir de kalkıp da şey mi dedi yani? Bir garip sesler duyuyorum. Adam seni bağladı bağladı, az önce kollarından bağladı ya. Burada tuhaf sesler duyuyorum diyor hala.
Worried about it. I mean, it's kind of freaky. But anyways, on a lighter note, I wanted to show you the kitchen. Um, there's the oven. It's kind of whack, but I put the nice towel that you sent me. Thank you.
Abi bu ışık gidip gelmesi çok kötü bir sinyal.
um, Mom, the power went out. I don't want to freak you out anymore. I, I think, I think it's back.
Ne geri çekiyor?
There's someone out. There's someone on the back porch.
Ay vallahi ben izleyemeyeceğim.
Niye çıkıyorsun oğlum?
Ben izleyemeyeceğim arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ay tövbe, bırak anne.
Bu bir çift göz ha.
Eksi sizin eve de mi gelsin? Salak mısın sen?
Oğlum bu kim kim bu kim? Yine mi dövdü? Yine mi dövüyor?
Ne olursa olsun TikTok'a atmayacağım.
As. Bildiğin şey gibi benim oynadığım bir tane korku oyunu vardı.
Kızı saldırmak kolay, gelsin dövüşelim. Eksi. Dur eksi.
Ne? Oha, ananın da ıı yani.
Ay ben çok kötü oluyorum. Etraftaki sesler beni korkutmaya başlıyor ya.
Tamam ya.
Ay tövbe bismillah ya Rabbim, bu ne böyle?
Uzun bir aradan sonra. Yapıyorlar ya, güzel yapıyorlar yani.
Evet.
Ay.
Çığlıklarla biten bir video.
Yemedi. Bu kız bunu yemedi arkadaşlar.
Yapma ya.
Değil mi ya bu son...
Yeah.
Ve kızdan bir daha haber anlamıyor.
Ne?
Gerildin.
Gerildim ama tamamen prodüksiyon olduğunu düşünüyorum.
Kablonun ağzına sıçtım.
<laughs> Evet.
Ve kızdan bir daha haber alınamıyor.
Kurgu da yani bir gerdi yani.
Geriyor. Yalan yok. E, yalan, e, bütün filmler kurgu ama onlar da geriyor sonuçta.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Gerildim biraz.
Gerildim ben, çok gerildim ya. Çünkü şey gibi düşünmeye çalıştım. Ben olsam ne olurdu falan, gerçekten görsem.
Değil mi? Evde tek başınasın.
Bitti yani, aynen.
Bilmem ne.
Bir dönmem bir daha büyük ihtimalle.
Sonra bir sene sonrasında bir daha video çekiyor ya, hiç etkilenmemiş gibiydi.
Evet.
Hala evde yalnız. Hala ailesi. Ben muhtemelen bir daha asla yalnız bir evde kalmazdım bunun üzerine. Ee,
Ama bu yalnız. Ama mesela kızın ağlayışı, çığlıkları, değil mi?
yalnız. İyi rol yapıyor abi. Evet. Tırs, tırsınç yani, evet.
Elinde görüntüler var, kayıtlar var. Polise gidersin. Adam var yani. İnsan duruyor çünkü karşında.
İnşallah senin başına gelir de bir görürsün o zaman, bakalım bunun dediklerini yapacak mısın?
Hmm, Beddua.
He?
Beddua kabul etmiyorum.
İnşallah kapının altından böyle bakan bir yüz olur da dersin ki o çocuk.
Ee,
Bak çocuk nereye çocuk ya? Öyle suratlı çocuk mu olur ya? <laughs> Allah Allah.
Ya sus be.
Of.
Ya geri al laflarını.
Hangi laflarım var?
İnşallah'la başlayanlar.
<laughs>
Batuhan.
Evet. Hala bitmedi mi?
Geri al laflarını, korkuyor da bir taraftan.
Bırak bitsin artık, çok terledim.
Valla.
Evet.
Şimdi son bir videomuz daha var. Yok lan yok, şaka ediyorum. Bitti bitti.
Ha
Eyvallah.
Bitti abi.
yani.
Yeniden misafirimiz olduğun için teşekkür ediyoruz.
Bana Deniz arkana bak deyip durmayın
Ne demek abi?
Artık bağışıklık kazanmışsın ama.
ya. Geriliyorum.
Evet.
Dur.
Bir bağışıklığımız var.
Paranormallere bağışlık kazanalım. Ama bunlar da yani TikTok güzel şey videolar değildi yani şimdi.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. <laughs> Elması
Evet.
Hani gerçekçi çok gelmedi bana yani.
geri.
O zaman bitti.
Bitti. Evet. Ben gidiyorum.
Dur dur.
Dobarlan, bırakma kendini.
<laughs> Evet Orhancığım.
Hı hı.
Bir paranormal bölümünün daha salak dur lan. <laughs> Hiç beklemiyorum, tam sessiz sakin bitirecektik anasını satayım. Ey Allah. Evet, sonuna geldik abi artık.
Ödüm koptu.
Ee,
Evet.
Peki, evet, tamam, olur öyle.
Evet, İnsanlığımızdan çıkmayalım.
Evet tamam.
Ay çok korkunçtu. Gerçekten gece gece çok korktum. Abla bir kanal buldum, çok iyi videolar var. Linki açabilir misin demişsin. Ee,